Kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece iki bezeden yapabileceğiniz çok pratik, çok lezzetli bir börek hazırladım. Sizlere videonun başından böreğin pişmiş halini ve iç dokusunu göstermek istiyorum. Hem çok lezzetli hem çok pratik. Çay saatlerinizde misafirlerinize hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir börek. Böreği yapmak için derin bir yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt alıyorum. Çok az karıştırıp içerisine bir tatlı kaşığı kuru maya ilave ediyorum. Mayanın daha kolay aktifleşmesi için sıvı malzemelerin oda sıcaklığında olması önemli. Karıştırarak mayayı aktifleştiriyorum. Sonrasında diğer malzemeleri ilave etmeye devam ediyorum. Tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hem iç malzemesi hem hamuruyla tam ölçüdür. Karıştırarak mayayı aktifleştirdikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve çok az karıştırıp şekeri erittikten sonra malzemenin içerisine bir iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Çok az karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde un ilave ediyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırarak kontrollü bir şekilde unu ilave etmeye devam ediyorum. Markaya ve kaliteye göre farklılık gösterebileceği için sizler de kontrollü bir şekilde un ilave edersiniz. Bu böreğin hamurunu çok yumuşak tutmayacağım. Biraz sert bir hamur olacak. Hamuru yapıp bitirdikten sonra hamurun son kıvamını sizlere göstereceğim ve sizler de kıvamdan yola çıkarak hamuru hazırlayabilirsiniz. Tarifi yapmaya başlamadan önce videomu sonuna kadar izlediğinizde sizlerle tüm detayları ve püf noktaları paylaşıyor olacağım.
Böylelikle kolay bir şekilde hamuru ve böreği yapmış olacaksınız. Hamuru tabağın içerisinde toparladıktan sonra masaya biraz un serptikten sonra hamuru masaya alıyorum ve masada yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık dört beş dakika kadar iyi bir şekilde hamuru yoğuruyorum. Böylelikle böreğin hamurunu çok daha lezzetli bir hale getiriyorum. dört beş dakika yoğurduğum hamuru toparlıyorum. Toparladıktan sonra tekrar yoğurma kabına alacağım. Onun öncesinde sizlere kıvamı da göstermek istiyorum. Tekrar yoğurma kabına aldığım hamuru üzerine bir poşetle kapatıyorum. Sonrasında bir bezle kapattıktan sonra oda sıcaklığında bir saat mayalandırıyorum. Hamurun daha kolay mayalanması için bulunduğu ortamın oda sıcaklığında olması önemli. Sizler de buna dikkat ettiğinizde hamurun daha erken mayalandığını göreceksiniz. Hamuru kenara aldıktan sonra iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için geniş bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Tereyağı biraz erittikten sonra içerisine iki orta boy kuru soğanı ince olacak şekilde kestim ve üzerine ilave ettikten sonra karıştırarak kavuruyorum. Soğanların üzerine yarım tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Yemekleri genelde kaya tuzu ilave ediyorum daha lezzetli olabilmesi için. Sizler isterseniz rafine tuz da kullanabilirsiniz. Bu börekte soğan çok lezzetli oluyor. Ben de bol kullandım. Sizler isterseniz miktarı azaltabilirsiniz. Tavanın kapağını kapatarak iki üç dakika kadar soğanları kavurdum. Sonrasında üç yüz gram kıyma ilave ediyorum. Kıymayı da karıştırarak soğanla birlikte bütünleştiriyorum ve rengi dönene kadar kavuruyorum. Kavurduğum malzemenin üzerine bir diş sarımsağı iri olacak şekilde kesiyorum ve ilave ediyorum. Karıştırarak sarımsağı da malzemeyle birlikte kavuruyorum.
Böreğin iç malzemesinde baharat olarak yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı toz biber kullanıyorum. Tatlı toz biberi de ilave ettikten sonra karıştırarak malzemeyi güzelce kavuruyorum. Bu aşamadan sonra sadece bir dakika kadar kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve malzemeyi bir tabağın içerisine alarak soğumaya bırakıyorum. İç malzemesi ılık ya da sıcak olmayacak. Tamamıyla soğuduktan sonra böreğin içerisinde kullanıyorum. Bir saat mayalandırdığım hamurun üzerine açıyorum ve hamur tahtasıyla hamurun havasını aldıktan sonra masaya çok az un serpiyorum ve hamuru masaya alıyorum. Bu aşamada hamuru çok fazla yoğurmuyorum. Sadece çok az toparladıktan sonra iki eşit parçaya bölüyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum kısmından küçük bir emoji de olsa bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hamuru güzelce toparladıktan sonra kesme tahtasıyla iki eşit parçaya böldüm hamuru ve iki eşit beze yapıyorum. Bezeleri yaptıktan sonra üzerini poşetle kapatıyorum ve on dakika dinlendiriyorum. on dakika dinlendirdiğim bezelerin bir tanesini kenara alıp tekrar üzerini poşetle kapatıyorum kurumaması için. Sonrasında bir tane bezeyi açmaya başlıyorum. Bezeyi biraz dinlendirdiğim için çok kolay bir şekilde hamuru açacağım. Önce parmaklarımla çok az genişletiyorum. Sonrasında merdane ile çok az açıyorum. Bezeyi otuz santim kadar açtıktan sonra oklavayla açmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sadece iki bezeyle yapacağım bu böreği ve iki bezeyle kocaman bir tepsi börek yapıyorum. Sizler de bu böreği yaptığınızda ister kahvaltıda ister çay saatlerinde dilerseniz misafirlerinize çok severek ikram edebilirsiniz.
Ben kıymalı yaptım böreği. Sizler isterseniz patatesli, peynirli, pırasalı ya da ıspanaklı da yapabilirsiniz. Her şekilde çok lezzetli olacaktır. Çok çeşit börek hamuru yaptım ve açtım. Bu börek hamurunu da çok güveniyorum. Beni hiç yanıltmadı. Eminim sizleri de yanıltmayacaktır. Verdiğim ölçülerle ve anlattığım püf noktalarla sizler de tamamıyla uyguladığınızda çok lezzetli bir börek yapacağınızdan eminim. Bezeyi açmaya devam ediyorum. Hamur çok güzel olduğu için kolay bir şekilde oklavayla açıyorum. Açma işlemi bittikten sonra üzerine yağ süreceğim. Erittiğim yüz elli gram tereyağından bir miktar yufkanın üzerine gezdiriyorum. Sonrasında fırçayla yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yufkanın bir kenarını ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve tekrar yağ sürüyorum. Yufkanın her iki tarafında aynı şekilde ortada buluşturup tereyağı sürdükten sonra tekrar diğer iki tarafı da katlayarak tereyağı sürmeye devam ediyorum. Her katını yağladığım yufkayı kaldırarak bir kenara alıyorum ve üzerine bir poşet kapatıyorum. Yaklaşık on beş dakika kenarda dinlendiriyorum. Bir diğer bezeyi de aynı şekilde parmaklarımla genişleterek açıyorum ve sonrasında merdane ile genişlettikten sonra oklavayla açmaya devam ediyorum. Hamuru kolay ve güzel bir şekilde açmaya devam ediyorum. Açtıktan sonra aynı şekilde her katını yağlayarak katlıyorum ve kenara alıyorum. Kenara alıp dinlendirdiğim yufkayı alıyorum ve çok az un serpiyorum üzerine. Merdane ile tepsi büyüklüğünde açıyorum. Tepsinin içerisine yağlı kağıdı aldıktan sonra hazırladığım yufkayı tepsinin içerisine yerleştiriyorum.
Yufkanın kenarlarının dışarı doğru gelmesi için ayarlıyorum. Yufkayı tepsinin içerisine düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra iki üç kaşık tereyağı içerisine gezdiriyorum ve her yerine fırça yardımıyla sürüyorum. Yufkanın her yerini fırçayla yağladım. Sonrasında hazırladığım iç malzemeyi yufkanın üzerine alıyorum. İç malzemeyi güzel bir şekilde yufkanın her yerinde eşit olacak şekilde dağıtıyorum. Böreğin bu aşamasını da tamamladıktan sonra diğer yufkayı da aynı şekilde açarak hazırlıyorum ve tepsinin üst kısmına yerleştiriyorum. Yufkayı tepsinin üzerine aldıktan sonra diğer yufkayla birlikte birleştiriyorum. Kenarları güzelce uygun bir şekilde düzeltiyorum. Kenarları katladıktan sonra üzerine hafifçe bastırarak düzeltmeye devam ediyorum. Yufkaları güzel bir şekilde yerleştirip ve hazırladım. Düzelttikten sonra kesme işlemine geçiyorum. Böreğin kesme işleminde önce böreğin dilimlerini kare şekli veriyorum. Sonrasında üçgen olacak şekilde kesmeye devam ediyorum. Kesme işlemini gösterdiğim gibi yaptığınızda böreğiniz hem çok bereketli oluyor hem de şekil olarak çok güzel oluyor. Böreği bu şekilde kesip hazırladığınızda börek piştikten sonra dilimleri kolay bir şekilde tepsiden alabileceksiniz.
Bu arada fırını ayarladım. yüz doksan derece alt üst ayarda otuz beş dakika böreği pişireceğim. Kesme işlemi bitirdikten sonra üzerini kalan tereyağdan bir miktar böreğin üzerine sürüyorum ve önden ısıttığım fırına veriyorum. Börek pişti, fırından çıkardım. Ön sıcağı gittikten sonra sıcak olarak servis yapıyorum. Sizler de bu lezzetli böreği mutlaka denemelisiniz. Kat kat hamuruyla ve iç malzemesinin lezzetiyle börek gerçekten çok nefis. Birkaç gün kalmasına rağmen bayatlamayan bir börek. Tarifle ilgili sormak istediğiniz bir kısım olursa videomun altındaki yorum kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince oradan da sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ve mutlaka sizlere dönüş yaparım. Böreğin dilimlerini gördüğünüz gibi kolay bir şekilde tepsiden alıp sizlere sunum yapıyorum. Daha yakından dilimleri göstermek istiyorum. Arkası, önü mis gibi çok güzel kızardı ve iç malzemesi de gördüğünüz gibi katları da çok güzel. Tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tam ölçüdür. Şimdiden deneyen arkadaşlara kolay gelsin, ellerinize sağlık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.